Bizim tayfadan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber şimdi Bill Green hakkında bilgi vereceğim. Hadi şimdi videoya başlayalım. O bir çiftçi. Tilly ve Cricket'ın babası, Alice'in oğlu ve Nancy'nin eski kocası. Görünüm: Bill'in kahverengi saçları ve tombul düz bir kare çenesi var ve ailesinin geri kalanı gibi sarı teni var. Yaşlandığının bir işareti olarak muhtemelen çocuklarının tuhaflıklarının stresini atmak için gözlerinin altında küçük torbaları var. Sağ elindeki işaret parmağı saman balyası olayından koptuğu için açıkça bir saplama. Giyinmek: Kırmızı kare bir kamyon şoförü örgü şapkası, orman yeşili kısa kollu bir gömlek, bir lekeli ve sol dizinde yırtık olan parlak lacivert kot pantolon ve yıpranmış kahverengi ayakkabıları giyiyor. Diğer yaşlar pre-teen Bill hala şu anda giydiği yeşil tişörtü giyiyordu ancak üzerinde Cricket'ınkine benzer kot mavisi tulumlar giyiyor. Ayrıca Tilly'nin aksine ağzını dışarı çıkarmayan iki dişi vardı. Kişilik: Kendi içinde başını belaya sokabilecek oğlu nedeniyle meydana gelen aksilikler konusunda daha titiz ve biraz temkinli biri olarak ortaya çıkan bir tamirci ve sevecen bekar bir babadır. Meydana gelen herhangi bir şey. Küçüklüğünden beri Green Acres ev içerisinden ve genel olarak çalışkan olmaktan hoşlanır ve özellikle Cricket'ın neden olduğu hasarı onarırken bahçecilik ve inşaat yapan tutkulu bir çiftçidir. Diğerlerine göre o oldukça hoş ve kibar bir kişidir ve yaratıcı olmasına rağmen oldukça dışa dönüktür. İkinci en iyi insanları izleyen de gösterilmiştir. Bill aşırı korumacı ve tek isteği ailesinin güvende ve sorumlu olmasıdır. Yetenekler: Sağduyu ve ebeveynlik taktikleri.
Kendin yap yetenekleri: ahşap oymacılığı, çiftçilik yeteneği, çeviklik, güç. Zayıf yönler: sakatlık kaygısı, yaratıcı olmayan zihin, modern teknolojiye yabancılık. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.